O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar efendim. Günaydın, hayırlı bir pazar günü diliyorum sizlere. Akbük sahiline 500 metre mesafede, konum muazzam. 3+1 dubleks daire tanıtmaya geldim arkadaşlar size. Full eşyalı, sadece bir odası eşyasız diye düşünebiliriz. Gardırop var, o kadar. Bir de çalışma masası. Konum çok iyi. Drone görüntülerinde gene aynı şekilde binamızı gösterdim. Böyle çıkıp sola döndüğümüzde direkt Akbük Halk Plajı, Soğuk Su plajına giriyorsunuz. Yürüyüş yollarının, sahil yollarının, restoranların, eğlencenin olduğu yere çıkıyorsunuz. Konum çok çok güzel. En yakın markette hemen şu binayı döndükten sonra altında arkadaşlar. Toplam bir 50-100 metre yok bile. Evet, binamız böyle 1540 metrekare arsa içinde arkadaşlar. Toplam 8 tane dubleks var. 4'ü ön cephe, 4'ü arka cephede. 4 tane de orada bitişik villalar vardı arkadaşlar. Forlex. Şimdi size tanıtacağım arka cephedeki 3+1. Fiyatım 4 milyon 250 bin lira. Gerçekten iyi bir rakam. Ön cephede olsa tabii ki öyle bir rakama değil. 5, 5,5, 5, 750 o rakamlara çıkıyor arkadaşlar. 4 250 eşyalı olarak gelecek ve görebileceğiniz bana göre de en geniş 3+1'lerden bir tanesi. Kelepir fiyata 3+1 geniş bir ev arıyorsanız ve lokasyonu benim için önemli Erkan <laughs> diyorsanız buyurun çıkın gelin. Evet, evimizin ana giriş kapısına geçiş yolu buradan yapılmış arkadaşlar. Şöyle bir yolumuz var. Bu arada da sol tarafımız müthiş bir orman arkadaşlar. İnanılmaz bir orman var. Ormanın içine de girip orada yürüyüş parkurları da var. Oraları da değerlendirebilirsiniz eğer yürüyüşü seviyorsanız. Sol tarafımızda Ege Çınar sitesi var. Önümüzde hemen Defne Park var. Burası sığınak sanırım. Merhaba Buri. Evet. Şimdi önümüzde, evimizin önünde böyle güzel bir size ait kamelya alanınız var. Yan taraftaki komşu üstünü kapatmış, oturma grupları koymuş, değerlendirmiş. Evet. Evimiz burası arkadaşlar. Manuel açılan bir pergole alanımız var. Şimdi buradaki komşumuz böyle kapatmış, yapmış. Oradaki arkadaşımız da Ender abi yukarı çıktığında göstersin. İpe takılma abicim. Çamaşır ipimiz bile var arkadaşlar. Klimalar var mı? Sanki klima yok evde ama. Evet. Şöyle bir güzel bir kamelya alanımız var. Yanında da böyle güzel bir çiçekliğimiz bırakılmış. Burası bize ait kullanım alanı arkadaşlar. Ana giriş kapımız da hemen böyle. Buyurun evimizin içine girelim. Hayırlı olsun yeni sahibine diyerekten sağ ayağımızla. Evet.
Çok güzel geniş açık bir açık mutfak salonumuz var. Burada harika bir koltuk takımları çok çok rahat sığmış. Ben şöyle kapatayım kapıyı. Geniş geniş bir gösterelim. Hemen hemen bir 35-40 metrekareden fazla bir salonumuz var arkadaşlar. Hatta 40 diyebiliriz. Koltuk takımlarımız çok güzel. Tay tüyü, iki tane üçlü, bir tane berjerimiz var. Televizyonumuz, televizyon ünitemiz, orta sehpamız, yer değiştirelim abi. Sen daha rahat göster. Şimdi ben o geniş açıya sığmıyorum bile, değil mi? Aynen abi. Veremiyorum abi. Kilo milo veremiyorum. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Bir veriyoruz, 3 alıyoruz. 3 veriyoruz, 5 alıyoruz. Evet, burada da böyle 6 kişilik güzel geniş bir yemek masası takımımız var. Mutfağımızdaki full tesisat her şey mevcut arkadaşlar. Samsung'un buzdolabı, A Plus enerji invertör. Hemen burada Flavel'in bulaşık makinesi. Gene burada bir ankastre ocak fırın davlumbaz. Beko'nun su sebili. Gayet yeterli. Hemen hemen her şey var. 4 milyon 250 bin liraya da gerçekten bence kaçırılmayacak bir fırsat arkadaşlar. Evet. Çünkü burası hem genişliği, geniş olması hem de lokasyonuyla alakalı düşünürsek gerçekten istediğimiz rakam çok değil. Şöyle alttaki WC'mizi tanıttık. Toplam 3 WC 2 banyo var. Birisi ebeveyn. Ebeveyn yatak odamız maşallah 25 metrekare arkadaşlar. Koca koca yatak odaları. Kapalı kullanım alanımız toplam 120 metrekare. Çok güzel kullanım alanı var. Normalde 3+1'ler burada 70-75 metrekare, 80 maksimum. Evet, bakın devasa bir yatak odası. Çift kişilik yatağımız, Arçelik klima varmış, evet burada. Arçelik klima var. Altı bazalı mı? Evet, bazalı. Burada kocaman bir sürgülü gardırobumuz var. Şuradaki alan zaten efsane bakın. Vallahi buraya da bir tane tekli bile atın. Güzel bir makyaj masamız burada mevcut. Ebeveyn banyosu zaten maşallah şey gibi, yani normal tanıttığımız yerlerde böyle büyük ortak kullanım banyo olarak geçiyor bu büyüklükteki yerler. Buraya bakın, böyle kocaman bir ebeveyn banyosu yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Şurada da şöyle teleskopik televizyonunuzu takabileceğiniz, yatarken seyredeceğiniz güzel bir sistemde hazır takılı arkadaşlar. Kat kaloriferi sistemleri altyapısı da hazır. Elektrikli panjurlarımız da bakın bu evde var. Vallahi yok yok. Şurayı bir açayım. Evet, şimdi burada bir tane ortak kullanım banyomuz var. Duşakabinli, bakın ebeveyn banyosu buradan daha büyük. Şöyle kapatayım ben kapıyı, daha rahat tanıt abi.
Evet. Lavabo bir tık büyük olmuş oraya ama olsun. Hemen şuradan çıktığında da çamaşır makinemizi ve termosifonun yerini de gösterin. Bak Seg'in 8 kiloluk çamaşır makinesi var. Ve 100 litrelik de güzel büyük bir termosifonumuz mevcut arkadaşlar. Yani bunların hepsi burada okey. Evet, burada gene bir çift kişilik yatak odamız var. Misafir yatak odası. Bunlar da işte kumandalı, herhalde pili bitmiş kumandalı şeyler, panjurlarımız da mevcut. Güzel çift kişilik bir yatak sığmış. Büyük bir gardırop gene aynı yandakiyle aynı arkadaşlar. Şöyle yer değiştirelim abicim. Sürgülü büyük gardırop. Hemen orada da güzel bir komedim var. Bunlar hep yeni. Yani bir yıl ya da 1,5-2 yıl anca kullanılmıştır diye düşünüyorum. Hemen bu holden devam ediyoruz. Şurada güzel bir ayna koymuşlar buraya, dekoratif. Burası da böyle kocaman 15 metrekare büyük bir yatak odası. Burada işte gardırobumuz var. Gene aynı boyda her odada bu sürgülü gardıroptan var. Normalde bunlar 4 kapılı diye geçiyor ama sürgülü olunca 2. Büyük bir yatak odası gene burası arkadaşlar. Şöyle bir çalışma masası gibi bir şey var. Bilmiyorum. Bunu başka bir yerde değerlendirebilirsiniz. Kapı arkasında ütü masası, halılarımız var. Isı camlarımız vasıtaslı çift açılır. Gene burada elektrikli panjurumuz var. Sanırım klima bir tek şeyde var. Ebeveyn banyolu yatak odamızda var arkadaşlar. Evet. Müthiş büyüklükte geniş kocaman bir ev tanıttık arkadaşlar. Denize mesafemiz zaten çok iyi. Dediğim gibi bütçe, lokasyon ve evin genişliği üçü sizin için önemliyse, deniz manzarasına takılmıyorsanız arkadaşlar kesinlikle burayı kaçırmayın derim. Yazlıklarda da genelde güneşi az gören yerler tercih edilir. Onun da altını çizelim. Bu bir avantaj, dezavantajı avantaja çeviriyoruz. Ve fiyat 4 milyon 250 bin. Yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum sizi. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Like atarsanız seviniriz. Saygılar, selamlar.